Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü videomda yeni kostümle oynayacağım. Bu kostümü çok sevdim, hoşuma gitti. Güzel bir kombin yaptığımı düşünüyorum. Şimdi yeni kostümümüze, ilk oyunumuza geçelim. Ve ilk oyunumuz Dizzy Hex. Çarklar yani dönerek ilerleme. Çok güzel bu bölüm. Oyunu severim. Kolay bir bölüm yaparız herhalde iş. Hadi bakalım başlayalım. Zor bir bölüm değil yani. Takılmazsak çok insanlara yaparız diye düşünüyorum. Güzel, önlerde başlıyoruz. Begüm, hadi bakalım koş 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 koş. Atla, takılma birine. Güzel, orayı da atladık. Ah, yanlış yaptım. Güzel, geçtik, güzel. Düşme kardeşim, hadi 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 hadi. Sağdan, yok soldan. Abi kafama çarptı ya. Vurma kardeşim, salak. Güzel, oraya da geçtik. Ezdi, içimden geçti. Tamam. Hah, hah, hadi. Güzel, zorlasak da geçiyoruz. Güzel. Geçtik, buraya da geçtik. Koş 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 koş. Hadi son yer. Hadi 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 hadi. Güzel. Kalk kardeşim, kalk ya. Ya kalksana. Ya kalk. Koş koş koş. Tamam tamam tamam, yetiştik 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 yetiştik. Ve ilk turu geçiyoruz. Güzel. İlk turu geçtik. İlk turu geçtik. İkinci turda görüşürüz arkadaşlar. Ve ikinci turumuz geliyor. Bakalım ne gelecek. Güzel bir oyun olsun lütfen. Güzel bir oyun olsun lütfen. Güzel. Bu da güzel. Çok zor bölüm ve bunu da geçeriz inşallah. Hadi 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 hadi. İşte kendime çok inanıyorum. Bu bölüm kendime çok inanıyorum arkadaşlar. Bu bölüm en kötü bir dördüncü rahat görürüz hadi. Hadi bakalım. Bu bölüm kendime inancım çok yüksek. Ah, arkalardan başlıyoruz. Üçüncü sırada. Yandaki güzelmiş kostüm ha. Baykuş mu ne? Düşeriz buradan büyük ihtimalle. G G olacağız. Direkt düşesin. Aynen, hiç uğraşma. Hah. Tamam, takılma kimseye. Hadi hadi. Hadi hadi. Güzel. Güzel geçiyor şu an. Ana baba günü oldu buralar. Hadi hadi geçtik, tamam. İte, ite kalka geçtik şu an. Tamam, vurulmadık. Güzel. İyi gidiyoruz şu an. İyi gidiyoruz. Geçtik. Vallahi buraya geçtik.
Çekil ya, çekil. Ve geçtik. Güzel. İkinci rounda geçtik. Çok güzel. Takıldım sandım bir an orada. İkinci rounda geçmiş olduk böylece. Süper oldu. Üçüncü oyunda görüşürüz arkadaşlar. Ve üçüncü oyunumuz geliyor. Bakalım ne çıkacak. Hadi bu da güzel bir oyun olsun. Hadi lütfen lütfen. Aa yapma ya. Bunda zorlanıyorum ben ya. Bu zor ya. Abi yapma ya. Üçüncü oyun bu olmasın ya. Belki bir umut. Gene umudumu kaybetmeyeceğim. Belki yaparız. İnşallah. Hadi bakalım başlayalım. Kaldıralım şunu önce. Ah şöyle. Koş. Kardeşim çekin kardeşim. Direkt karpuza kafa attım. Süper. Süper abi. Süpersiniz ya. Süpersiniz ya. Harikasınız. İtme şerefsiz. İtme. Güzel. İyi gidiyor şu an. Güzel. Abi ya. Ya hayır ya. O kadar iyi gitti sonra. Bu olamaz ya. Geçmeyin kardeşim. Herkes geçti abi. Herkes geçti ya. Abi şaka gibi herkes geçti ya. Herkes geçti şaka gibi ya. Neyse arkadaşlar üçüncü oyunda görüşürüz artık. İkinci oyunda görüşürüz artık. Ve ilk bölümümüzdeki oyun Gate Crash, kapı açıp kapanması güzel. Bunu geçeriz ya. İlk bölümü geçeriz artık. İlk bölümü rahat geçiyoruz. Bunu koordine yaptığın zaman rahat şekilde geçiliyor zaten. Koş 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 koş. Geçtik. Son anda geçtim. Burayı da geçtik. Çok güzel. Burayı da geçtik. Çok güzel. O öndeki nasıl o kadar önde gitti? Son anda geçtim. Gene çok güzel. Çok şu an çok iyi gidiyorum. Burayı da geçtim. Son artık. Son kapı. Orta açılacak. Orta açılacak. Zamanlamam çok iyi ve beşinci olarak altıncı olarak geçiyorum. Çok güzel. Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Ve bir sonraki oyunumuz geliyor. Bakalım ne gelecek. Aa, Hit Pride. Gene aynı oyun. Buraya geçmiştik geçen oyunda. Bu gene geçeriz herhalde ya. Hadi come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hadi, hadi, hadi. Direkt aşağı atlayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü geçemem. İmkansız burada yani üstten. Bir de en sonunda başlıyorum. İmkansız. Direkt en aşağı. Ama aslında geçebilirim belki. Çekil arkadaş.
İmkansızmış. Hadi geç. Kalksana ya. Abi herkesin kalkıyor, benimki kalkmıyor ya. Tövbe tövbe. Tamam. İyi yerdeyiz şu an. İyi yerdeyiz şu an. Güzel. Güzel. Eze, ezdiler beni. Orada bir ezildik. Aa, oha, tam map'in dışına gidiyordum. Geçmiş olsun. Ya bir de tutuyor şerefsiz. Güzel, buraya geçtik şu an. Ah bir daha, ha, tamam tamam, çok güzel, aferin sana. Hiçbir şey de göremiyorum şu an. Abi öf. Öf. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Bu sefer iki oyun yapayım dedim. Olmadı, gene geçemedik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.